Anlaşılıyor ki Mekke'de az sayıda kitap ehli adam var. Az. Medine'de çok ama Mekke'de bunların sayısı oldukça az. Şimdi bunlar Mekke'deki kitap ehlinden olanlar iki ihtimal aklıma geliyor. Bir, ya ellerinde kitap ehli kitap olduklarına göre kitap mukaddesten parçalar var. Ya o parçalarda bu on dokuz rakamı geçiyor. Fakat acaba, acaba sorusunu soruyorlar. Bu neyin nesidir gibi böyle bir tereddütleri vardır. Ya böyle bir şeydir yahut da ellerindeki kitap mukaddes parçası güvenilir midir, değil midir? Bu noktada bir tereddütleri vardır.
Tereddüt
<clears throat> Yeni gelen vahiy on dokuz rakamını Sakar cehennemini işleten meleklerin sayısı olarak verince bu ehli kitaptan olanlar böylece daha güven içinde, daha gönülden bir ikna yaşamış olurlar. Evet, Mekke müşriklerinin karşı çıktığı bu on dokuz, alay ettiği bu on dokuz rakamı bir, az sayıdaki Mekkeli, Mekkeli ehli kitabın gönülden imanına vesile oluyor bir. Birincisi bu. İki, ve